Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere airfryer'da bal kabağı böreği yapacağız. Öncelikle kabakların e, rendeleyerek başlıyoruz. Bunları farklı bir tarif yapmak için ayırdım. E, bunlar da arkadaşlar kabakların sert kabuk kısımları. Bunları atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Bu şekilde e, bazılarını rendeledim, bazılarını bu şekilde kestim. Bunların üzerine e, üzerine kaplayacak kadar, artık tatlı seviyorsanız biraz daha şeker oranını artırabilirsiniz. Bu şekilde şeker ekleyip bir gün bekletiyoruz arkadaşlar. Şimdi tarifimizin sosuna geçelim. Normal börek yapar gibi bir yumurta, biraz yağ, yağdan birazcık fazla da süt ekleyip bunları güzelce karıştırıyoruz. İçerisi için de ceviz kullanacağım. Cevizlerimi bardakla güzelce ezdim. Burada hazır yufka kullanacağım. Siz günlük yufka kullanabilirsiniz veya kendiniz de açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. E, kafadan e, bildiğim şekilleri de kendime göre e, uyguluyorum. Siz farklı küçük küçük de sarabilirsiniz. Burada tek dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, kabakları e, şekerde bekletmiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi rendeli kabaklarımı serdikten sonra şeker ilavesi yapıyorum. Burada da bir püf nokta. Eğer böreği kuru seviyorsanız kabağını biraz az koyun. Eğer sulu sulu, yani ıslak bir tarzda börek seviyorsanız kabağını e, çok koymanız gerekiyor arkadaşlar. E, bunun farkını da piştikten sonra e, siz videonun sonunda göreceksiniz. E, ben bu şekilde e, bir tane gül böreği şeklinde sardım. Diğerlerini de minik minik şekilde sardım. Bunlara biraz daha az koydum kabağını. E, şekerini biraz daha az koydum. Siz damak zevkinize göre şekerini artırıp veya azaltabilirsiniz burada. Sırasıyla kabak, e, şeker, sos, e, cevizimi ilave edip güzelce sardım. Şimdi pişiriyorum. Alt tarafına yağlı kağıt koydum. E, çünkü ballı, şerbetli olduğu için e, tabana yapışmaması için. E, burada e, kek modunda yüz seksen derece e, yirmi dakikaya ayarladım. Gördüğünüz gibi. Pişmeden arkadaşlar beş dakika kala bu şekilde baktım. Ters çevirdim. Burada görüyorsunuz alt taraflarını ters çevirdim. beş dakika kadar da öyle pişti. Yani toplamda yirmi dakika pişti. Sonuç bu şekilde arkadaşlar. Şimdi onları detaylıca göstereceğim sizlere farkını. Bunlar az kabak koyduğum börekler arkadaşlar. Az koyduğum için çıtır çıtır oldular. Fazla sulu değil. İçi pişmiş, dışı çıtır şeklinde. E zaten içerisindeki şeker de onu e, fırının içinde eridiği için e, karamelize oldu. Yani değişik bir lezzeti oldu diyebilirim size. E, bunları da arkadaşlar e, farklı bir günde pişirmek için e, dolaba kaldırabilirsiniz.
Burada sizlere içini göstermek istiyorum. Dış tarafını e, şekeri eridi, kapladı. E, görüyorsunuz. İç tarafı da gayet güzel pişmiş. Yufkası da gayet e, kuru, çıtır oldu arkadaşlar. Burada püf noktası dediğim gibi kabağını az koyarsanız e, güzel çıtır bir kıvam elde etmiş oluyorsunuz. Burada da yine sizlere gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım. E, çok sıcaktı çünkü. Bu şekilde. E, bir ışığım biraz yetersiz olduğu için bazı yerler e, sade gibi duruyor. Kameranın açısına da bağlı olabilir, bilmiyorum. Beyaz gibi duruyor. E, fakat gayet içi de pişmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kabak rendesini şekerde bekletmediğim halde gayet güzel pişti. Hatta burada denemesi için anneme verdim. Annem o kadar beğendi ki tarif istedi benden. Kaç yıllık kadın, ev hanımı benden tarif istedi. Bunu nasıl yaptın dedi. E, aslında e, pek bir şey yok. Dediğim gibi kabağın oranı, şekerin oranı, e, biraz da püf noktalarda e, bunları hallettik. Tabii öyle deyince geri kalan börekleri de bu şekilde pişirdim. Sizlere onları da göstermek istiyorum. Bunlar e, fazla kabak koyduğum yufkalar arkadaşlar. Bunlara biraz fazla koyduğum için dışı biraz daha renk almış şekilde, e, içi daha sulu sulu, yani yufkası daha sulu oldu. Bunlara dikkat ederseniz sizler de gayet güzel yapmış olacaksınız. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.